Başka bir düşünüyorum. Ammo var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Instagram olmadığı için geberiyorum kaç gündür.
Ama göz yok yok yok.
Günümün zaten yedi yirmi dört Instagram'da geçiyor. Bugün sizlerle P U B G oynayacağız. Az önce e, Granny üç videosu bitirmiştim. E, arkadaşlar bana istek atmak isteyenler I D'm yukarıda yazıyor. Ulti Emre'nin üstünde yazıyor. Ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilir. Şimdi hemen e, başlayalım. dört kişilik gireceğim. Yanımdaki şu an kimse yok. Bu arada arkadaşlar e,
Tamam mı? Bir de seçilmiyor ya karşılaşma.
YouTube'da on beş dakikadan üzeri video çekemiyordum. Hesap doğrulama varmış. Hesabı doğruladıktan sonra artık çekebileceğim. Videoyu duraklatıp duraklatıp duruyordum. Bazı videolar sekiz dakika oluyordu. Bazı videolar on iki dakika falan oluyordu. Artık yirmi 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 beş dakikalık videoları da görebileceksiniz.
Tamam gördüm.
Şimdi hemen başlayalım.
Böyle
It is showtime.
Kanka sen özürlü müsün? Niye yatıyorsun komando gibi?
It is showtime. Let's fight together.
Ne oldu? Hı, tamam. Şimdi başlıyoruz. Çıktım gittim bir anda.
Şu an boy sesi aldım. Brawl Stars oynuyorum Maymunun kodumun maymununu böyle Ama uğraşmak anasını söyleyeceğim bak.
Her zaman sıçrantır çantır. Çık şunun takibinden.
Bak köpekler. Köpekler uçuyor. Hadi gel.
Şeyden ses gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Televizyondan. Her zaman televizyondan ses geliyor ya. Tüm videoların yarısını kendi odamda çekiyorum. Bazılarını salonda çekiyorum.
Falan ya.
Bir tane oyuncu bilgisayarı alamadık amına.
Pardon. Param da yakıştıracağım.
Büyüyünce kendi odamı kuracağım amına koyayım. Bu arada paraşütüm nasıl? Ta iki bin yirmi ikiden kalma paraşüt amına.
Gördün mü abi hareketi? Yani soğukkanlılığını gördün değil mi?
Oğlum silahlara bak.
Hassasiyeti telefon.
Seni yaradana kurban.
Karını istiyorum ya. Gel dayı.
Aa veletler bakın bende buz yar var. O da birinci seviye ya. Patladınız mı? Kıskandınız mı?
E daha ya.
Şaka şaka.
Bunu önceki videoda söylemiştim.
Bu arada arkadaşlar buz diyarı var dedim de buz diyarı tekte çıktı bana. Bu da şans. Normalde hiç şansım yok ama. Bir şişeyi kapak durdurmak gibi bir şey.
Telefon var burada. Aynı tur başlıyorum ve bir tane galiba
M dört ile U M P'nin yakışması peki.
ayakta duran
Oğlum çok yakışıyorlar ya.
olan var. Bir kişi bir grup alırsam bulurum onu.
Benim kombin nasıl? Şunu on üzerinden bir puanlayın.
Olacağım.
Kafamda ayıcık kaskı, üstüm Walker, altım şort mavi.
Şimdi Leon var ya.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane bisküvit farawla, bir tane Doritos çubuğun. Thank you.
Marked a location.
Yani onu var ya şekilde koyarsa yaparım falan. Yani
Televizyonda Emirhan Kuruyoğlu var.
senaryoyu anlatıyorum ama hani olursa Anlatıldı. Sonra haberlere çıkmasın
Emirhan abi bu videoyu görürse Emirhan abi bir dahaki videoyu twerk çekerek başlasın. Her videosunda twerk çekiyor ya. Şey yapacağız. Şey yapacağız kanalına da bir tane videomu ne yapmıştı? Orada da Granny birin bug'larını veriyordu. Ya, ya kendi kanalı ya şey yapacağız kanalı işte. Orada bile twerk'le girmiş. Bugün de bugün müydü he? Dündü. Dün de hamsterını tanıtıyordu. Yeni hamster mı ne almış? Onu tanıtıyordu.
Marked a location.
Onu izledim. Nerede? Ananı bızdırabını. Arkadaşlar bu arada Granny serisi bitmedi. Daha devam ediyor. Granny üçte şeyden kaçmak çok zor. Trenden. Bunu bir vurayım. Amına kodumun salağı ölmüyordu. E hani sarhoş olmuş bu gece. Aşığım aşık çal bu gece. Feryadım bazen bir şarkı bazen de gönlümde sancı. Anlatsam zaten duymaz. Öp dilinde kan koku. Salak salak şarkılar söylüyorum. Beyler Ka Kaiser şeymiş ha, N P C'ymiş. Kus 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 merhaba sürpriz. Buna koyayım bir tane bile videom tutmuyor ya. Bak normalde shorts videoları benim tutuyor. Bu YouTube'da oyun videoları tutmuyor. Ben anlamadım bunu. Hep shorts videoları tutuyor. Ben anlamadım. Günde yirmi tane edit üreteceğim he.
Hileler nasıl kötü ha?
Şunu öldür.
Tamam dur. Vurma vurma anasını satayım. Vurma helal.
Amına koyayım adam mermilerimden kaçınıyor resmen. Şeye e, oyuna besmele çekip girmiş. Allah'ım inşallah bayıldıktan sonra kimse bana mermi değdiremez diye. Harbi diyorum he. Vallahi.
Iy, ıy, ıy.
Ha can alma da gitmiş. Bir daha ölürsem yarak doğarım.
Yılları verdim.
Şunu bir öldür. Herkese eze eze gideceğim. Ya sen de bir siktir git amına koyduğumun oğlu. Herkese eziyorum. Amına koyayım arabayla insan ezmek çok güzel ya.
Çıkarsa iyi olur.
Ananı sikeyim. Aa patlayacak.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Gerisi gelmeden öne geçmeden önce değeri bilinmeyen.
Bana dere nedir? Dere nedir bana ya? Fark ya abi.
Yürekte varsa sevgiden de ötesi.
Fark Fark nedir ya?
Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odam karanlık, hep loş, hayatım olmuş hep koş.
Kırmızı da neler başlamış.
Şurada adam var ha, gördünüz mü?
Ondan sonra bak bunu alalım.
Bak.
Onu da alalım.
Watch out!
Güzel bir dürbünüm olsa sıkacağım. Güzel dürbünüm yok. Hep iki iki.
Köpek aynen köpek. Biliyorsun yirmi dört kendisi mayın tarlası abi.
Help!
Gidelim ya.
Aa, yukarıda adamlar var. Bir tane araba bulsam patlamamış. Sikeceğim hepsinin anasını.
Merak ettim ve
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Gerisi gelmez önemli geçmez önemli değeri hiç bilinmeyen yürek dolu sevgiden de. Ananı sikeyim. Çok iyi sprey yaptım he.
Awesome. Thanks.
Eyvallah. Alsın dedi. Aa, araba. A T V. A T V? Oğlum ben kanal ismi söyledim az önce amına. Kus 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 kus. Lan! Adamı ezdim ölmedi. Aha aldım birini. Sür şunu sür sür. Amına koyayım öleceğim. Oğlum kırk yıllık motorcuyum amına. Amına koyayım video ne çabuk bitti ya. Ne güzel oynayacaktık da. Neyse bir tane daha video atarım olur biter. Ya video ne? Bir tane daha maç. Maç atarım olur biter. Alana bak da hayvan kadar yer. Kapansın. Piç. Göt. Piç. Anan baban yesin seni. Dur. O göt. Lan siktir git.
Sizlerle arkadaşlar güzellikte bayağı bir
Ananı sikeyim.
geliyor.
Wow.
Yapacağız öyle öyle. Neyse başlayalım işte
Lan boga girdim.
galiba üçüncü bug herhalde. Benim de
Topla topla topla.
ilk efsane bug'ların üçüncü bölümü olacak herhalde bu. Gittim seksi bug'lar buldum. Onları da deneyeceğiz şimdi.
Bas şunu bas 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 bas.
Bug'lara ilk önce birini izleyelim, ondan sonra giriş yaparız falan. Ve bu seri sevdiğiniz için yani izlemelerden belli oluyor. Belki de üşenmesem.
Birer birer kayıp giderdi her bir şeyden. Ya şu şarkı da dilime dolanıp duruyor ama. Bir kere bak ben bir kere bir tane şarkı dinlesem hep dilime dolanıyor. Nereye gitsem o şarkıyı söylemek isterim.
Ben biraz e, orijinal bug'ları
Ben kapı çalıyorum ha. Ben taştan alıyorum mı? Geber amına koyayım. Ben sana niye yardım edeyim?
Adam değil. Yok.
Oy, burada bir sürü şeyler var lan.
Awesome.
Oh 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 oh. Bas bas paraları.
I got supplies.
Ya sıçacağım ağzına babanın ya. Bu arada bu videoyu izlediğiniz için köye gidiyorum. Şu an izliyorsun da yolda.
Ananı sikeyim.
Bana ne oluyor lan? Rüyada da korktum biliyor musun? Rüyada tuvalet sıramaya çalışıyorum.
İki kişi var.
İlk bunu alıyoruz.
İki kişi kaldı.
Dayı oğlu. Ama
Nerede bu soktuğumun adamları?
ya ayağıma ayağıma
Lan neredesin?
Arabayı alalım.
Aa gördüm, kayanın arkasında.
Elimizde. Tamam.
Elimde var ya altı dürbün olsa U M P'li anasını avradını sikeceğim var ya.
Şimdi bak bak adamın yaptığını izliyorsun.
Awesome.
Bana geliyor görüyor musun ya? Adamlar
Emirhan abi bağırıyor.
önünden gidiyor. Anladım anladım. Okey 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 okey. Bak bak. Koş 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 koş.
Benden edit be, ed, benden shorts edit bekleyenler yarrağımı yesin, yarın atacağım.
Buluruz ha. Ay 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 ay.
Bugün bir tane paylaştım. Paylaşır paylaşmaz on sekiz görüntülenme almış.
Someone has been here.
Ne ara beğeniliyor bu videolar ya? Full hepsi shorts videomdan abone kaptım ben.
Kapıyı kapattı.
Nerede bu ya?
Oldu kız. Şimdi adam arka onu göstermedim.
Ağacın arkasında.
Arka tarafa doğru gidiyor. Tamam mı? Arka tarafa doğru gidiyor.
Amına kodum, ben sana molotof çekmez miyim?
Ya yok musun abi ya?
Bak bak yatıyor orada amına kodum.
Yanına bir gidelim. Size ne kadar ses çıkaran
Beyler hazır mısınız? Efsanevi bir bomba.
doğru gitti.
Ya amına koyayım. Ya çıktı ki bombadan kurtuldu.
Ya kötü bakışta yakaladım biraz zor. Doğru.
Ha tamam aldık. Evet bu kadar.
We're the best. Victory belongs to us.
Evet arkadaşlar bir maç daha atacağız. Evet arkadaşlar ikinci maça başladık.
Good luck, mate.
Haritamız gene aynı.
Showtime.
Yarın üşenmezsem Brawl Stars videosu çekeceğim.
Ne yapıyor bende ya?
Herkes Brawl Stars videosu bekliyor ama götümü yalayacaklar neredeyse.
Gerizekalı gibi şeye
Brawl Stars videosu kaç? iki üç gündür çekmiyorum.
köpeği geri çağıracağız. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam. Şuraya giriyoruz. Bak. Sonrakine geç. Bir daha denedim ki bu da ne
Bu video kesin yirmi dakika olacak. Tam osurasım geldi. Kafanıza osursam mı? Ha M dört. Ya M dört sandım, silaha bak ya. Ha yarrak gibi silah veriyor amına kodumun oyunu. Silahlara bak. Aa. Lan bir tane M dört M dört.
Ağzını sıçacağım şimdi babanın he. Adam, adam var. Adam sıçtı. Zıpla şuraya. Amına koyayım. Aa, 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 olmaz. Olmaz olmaz. Geber amına kodum.
Nasıl bırak olmadı lan?
Göt girdiğim gibi sıkmaya başladı.
Namus.
Adam geliyor. Aşağı katta tamam. Yarrak aşağı katta.
İşe yarar mı yaramaz mı ne olur ne olur.
Ya gel sikeyim seni.
Arkada bir da var.
Siktim anasını. Aha üç x kask.
Geldi burada gel ya.
M dördün var mı? Yok.
Bakalım gene de avradını ananı avradını ya.
Ha bokumu ye.
Sen bak sen
Sen bir daha mı indin? Şerefsiz bir daha inmiş.
Allah seni bilmiyor.
Ver A K'yi.
Tam burada hayır.
Şurada birisini baymışlar.
Nereye?
Can kardeşimi baymışlar.
Kapattı kapıyı.
Tu kaldırıp yürüyecek bozkurdum. Tam da türkü koruyacak bozkurdum. Aha adam.
Ya.
Adam.
Feride çiçek.
Adama sokam. Kasmasana amına kodumun PUBG'sı.
Vallahi.
Awesome.
Ya bu ne ya?
Thanks.
Ya ne olur ne olur ne olur.
Ne oluyor ya? Ya seni sikmeyen orospu çocuğu olsun. Bekle lan, ineceğim buraya orospu çocuğu. Seni sikip sikip çomaltacağım.
Burada bakıyorum. İcabını verirsin, ben de bunun icabını.
Bunu yaprağımı soktumun piçi. Sen bekle lan bekle. Sen ananı ızdırabını sikeceğim tamam mı? Bekle sen.
Sen niye çıkmadı bakalım? Allah kendi kendi sikerim.
Evet atladık soktuğumun yerine.
Neyse bu bak çalışıyor, bu doğru.
Şuradan pusu kuralım. Amına koyayım Granny gibi olsa var ya. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Şu elimde bıçak var ya. Bıçağı şuraya atacağım amına. Adam gelecek buraya. Ben sıkacağım buna. Ne güzel taktik. P U B G Mobile. Beni duyuyorsan bu özelliği ne olur P U B G Mobile'a getir. Aa geberdi salak. Salako. Salako. Yaramıko. Ananı sikeyim iki tane adam var.
Evet, ananı sikeyim ya.
Ananı avradını üç tane.
Oluyor.
Dört tane. Lan dört tane adam var. Siker bunlar beni. İki tane dedim üç tane oldu. Üç tane dedim dört tane oldu. Amına koyayım senin. Siktir git artık.
Yok lan bu yarasalar
Sıkıp sıkıp. <gasps> Durma.
Aldım köpeği çevir bakın geldi
Yara yedik, adamlar gelecek sikecek beni.
Of. Ramaline yandı.
Şimdi gel bakalım kurtardım seni.
Yardım et Tanrım.
Sniper sniper sende.
Oğlum amına koyayım, ben bir aralar, tamam mı? Ben bir aralar ee, P U B G'yi on beş F P S oynuyordum.
Oğlum o nasıl başlattı? Böyle
on beş F P S oynarken burada bak şu şu
yani bak. Böyle bak biliyorsundur.
Watch out!
işaretlediğim yerde
Ama o
Help!
iki tane takım vardı dört kişilik.
olursa
on beş F P S baba piro yaparak o sekiz kişiye hepsini öldürdüm.
bak adam çok arkasını çok iyi yapıyor. Şuraya da.
Eskiden ne oynardım ben ya.
Hop.
Benim Mustafa diye bir tane arkadaşım vardı. Amına ne oynardık.
Bu kadar basit be.
Atlardık Nusa'ya.
Ne işe yarıyor
Atlardık Sıçyent'e Center'a.
Boyu şöyle
Aa, yer mi yemen mi? Yer mi yemen mi? Valla skip skip duruyorduk. Şurada arabayı alıp ebesini sikeceğim hepsini. Tırırırıt, tırırıt, tırırırıt, tırırıt, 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 tırırıt.
yapamadık çünkü bize yemek
Koş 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 koş. Hop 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 hop, kır kır kır. Sız kız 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 kız.
uğraşmayınca
Kız dur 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 kız kız. Kendini ele veren sonunda eve döner.
Allah'tan Allah Allah
Ekran karardı ya. Soktuğumuz şarjı hemen bitiyor. Araba patlayacak. Ananı sikeyim orospu.
zaten kemer koyalım. Aç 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 aç.
Allah'ım ya.
Böyle sniper'lar varsa böyle hani benim bilmediğim ya da denemediğim varsa böyle onlar bana
Kit var mı? Ha, enerji içeceği var.
bu ne? Bir şey yaramıyor. Peşinden hemen gelmesi lazım. Tamam, geliyor.
Gel gel ben seni bir sikeyim gel.
Şimdi hemen yapıyorum.
Gel lan korkma gel. <laughs> Aa, dört kişi bunlar.
Onu yaptım.
Ben bunları bok öldürürüm.
Ne ya?
Dört kişiler. Biri eve gitti. Bir tane pezevenk şurada. Çok dikkat etmem lazım.
Şimdi gördünüz, şimdi bunu yapmak biraz zahmetli ama olursa çok güzel olur. Şimdi git işin yoksa şu kapıyı aç da git.
Şuraya pusacağım.
Bekleyin, onların hepsini yapıp geliyorum ya. Size izletmeye gerek yok onu ya. Burada.
Tamam.
Tıraşa bak, tıraşa bak. Allah belasını versin. Oyundan çarpma taktı var ya, eğer bu olmazsa yemin ederim cinnet geçiririm. Sabahtan beri arıyorum bak, sabahtan beri.
Ananın
Ya hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Hadi ya.
mermi boşuna gitti ki.
Tamam yok ben yok, yapıyorum abi, yap, yapmıyorum.
Şuradaki ikisini alsam var ya her şey bitecek.
Evet, bir diğer bug'ımız ise dur bekle, şöyle işe yarayacak.
Bak dördü de oraya gelecek, hepsini vuracağım.
Çekiç lazım.
Geliyor bir tane.
Buradan bize bir çekiç verirse çok iyi olur ama çekiç lazım.
Geliyor. Öldüm, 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 öldüm. Tamam öldüm. Ya amına koyayım, siz niye dört kişi girdiniz ki?
İnşallah olur. Olmazsa sıçtık.
Ya siktir git.
Kalk ayağa. Ah tamam, tam istediğim gibi koydum.
Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.